Geliyor. Ve diyor ki böyle sıkıntılarından kurtuluyorsun. Aslında daha aydınlanacağın süreçlerin içerisindesin. Ama bir sürü yollar var. Yani demek ki bir sürü yollara gitmekle alakalı. Şimdi zaten çok yol planları yaptın. Yazın başından beri yaptım bu yol planlarını ama bazılarına gidemedin diyor. Ama merak etme, bundan sonraki olanlarına bence gideceksin. Şurada büyükçe bir aslan pençesi çıkmış bak. Yani ne demek oluyor? Güç işte, güçleneceksin diyor. Kocaman patisi, aslan pençesi, çok güçleneceksin. Artık masaya elini vuracağın zamandasın. Bugüne kadar evde sözün geçmediyse artık masaya elini vuracaksın. Diyeceksin ki tamam, bundan sonra ben ne diyorsam işler o şekilde ilerleyecek. Niye? Dişil enerji yükseliyor. Evet, artık ön plana geçeceksin. Işığınla parlayacaksın, etrafı aydınlatacağın bir sürecin içerisindesin. Merak etme, burada eşinden ses çıkmayacak. Dişil enerjisi yoksa. Elinde bir kağıt var. Burada başka birileri daha var. Ellerinde, hepsinin ellerinde kağıtlar var. Yani bir yere mi gezmeye gideceksin? Bir turla. Ya da böyle bir yerlere bir şeyleri okuyup da bir yerlere imza mı atacaksın? Bir kalabalığın içerisindesin. Neye okuduğuna, neye imza attığına dikkat et. Kafanda çok kafa karışıklıkların var. Bak bu kafa karışıklığına, kafanda böyle şey gibi, nasıl diyeyim sana, böyle kafa dağınık. Heh, kafan çok dağınık. Kafan çok karışık. Bir sürü karışıklıklar var. Kafanın içinden bin tane şey geçiyor. Hani deriz ya, 40 tane tilki dolanıyor, kuyrukları birbirine değmiyor. İşte tıpkı onun gibi. Kafanda bir sürü dönüp dönüp dolanıp duran sorunlar, düşünceler var. Ha, bu dalgınlıkla biraz da böyle dalgın falan olabilirsin. Bu dalgınlıkla yanlış yerlere, ne bileyim böyle yanlış bir şeyler yapma, yanlış bir yere para gönderme ya da birileri tarafından dolandırılma. Çünkü yeni insanlarla da tanışacaksın. Bu tanışacağın yeni insanlara da hemen güvenme yani. Yeni insanlara da hemen güvenemeyiz, değil mi? <clears throat> Burada evler çıkmış ya. Bak şurada mesela iki penceresi görünen bir ev var. Bak bir tanesi şu. Bir tanesi şu, görüyorsun bak. Sen 2-3 tane ev bakıyorsun. Bir tanesi girişte. Bir tanesi girişin üstünde. Bir tanesi de zannediyorum ki en üstte. Bir tanesi de şurada. Şimdi burada diyor ki 3-4 tane ev, bunların arasından sanki tercih yapacaksın gibi görünüyor. Ya da onlar mı acaba tercih yapacaklar? Ha, bir tercih yapma durumu gibi bir durum var. Dedikoduya bak. Bak şimdi burada görüyor musun? Ağzına bak. Kocaman ağzını açmış. Ağzından dökülen laflara, sözlere bak. İnanılmaz dedikodular. Hani böyle <clears throat> gerçekten kötülükten beslenen bir insan düşün.